Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Reddit'te işte forum sayfalarında gezerken Berserker Mayhem'in nerf ile ilgili bir şey karşılaştım. Adam şey demiş. "This is nerf or buff" demiş. Aslına bakarsanız hem nerf hem buff ee, kısmen. Biliyorsunuz iki tane skillimiz nerfleniyor. Aynı zamanda engraving skillimiz de nerflenmiş bu durumda. Ee, ama arkadaşlar e, Berserker'ın biliyorsunuz pot sistemi de elden geçirildi. Yani artık Berserker'da yüzde yirmi beş canda oynarken e, yüzde otuzluk pot bizim canımızı doldurmayacak. Bizim de epic pot kullanmamız lazım. Ama bunun yanında Berserker'a bir buff gelmiş. Buff da şu arkadaşlar. Bu pot Aphrodite Potion. <laughs> Bu pot arkadaşlar sizin canınızın yüzde yirmi beşini sizden alır ama size on saniyeliğine yüzde on atak e, power ile atak speed ve koşu hızı verir yüzde yirmi. Bakın burası bozuk olan kısım burada. Neden? Benim için özellikle çok daha bozuk? Çünkü ben raid kaptanı oynuyorum. Bana yüzde yirmi koşu hızı aynı zamanda bana atak power da demek aynı zamanda. Eee... Bu potu şu anda Mayhem'de, yani nerf gelmeden önce normalde kullanamıyorsunuz. Çünkü e, buna bastığınız anda ölürsünüz Mayhem'de. Bu yüzden de oyun bunu kullanmanıza izin vermiyor. Ama yeni pot sisteminde artık yüzde yüz canımızı yüzde yirmi beş olarak sayacağı için yüzdelik dilimde bu pot bizim yüzde beş canımızı götürecek sadece. Ve bu pot aktif olacak üstümüzde. Valtan'da mesela şimdi önümüzde e, Valtan patch'i var ya. Valtan biliyorsunuz face face burst denen bir boss. Yani e, destruction bomba atıyorsunuz, bombası atıyorsunuz, armor'unu kırıyorsunuz, hemen boss'a D P S'e çöküyorsunuz değil mi? Videoları izlediyseniz görmüşsünüz veya taktiği de gö- biliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Tam o anda arkadaşlar bu potu çekerseniz, bu Aphrodite Potion'u çekerseniz Berserker'ın nerf'ünü engellemiş oluyorsunuz. Neden diye soracak olursanız zaten bizim e, Sword Storm ve Hellblade'de yüzde otuzluk bir hasar kısaltma, kısması geliyor. E bu bize zaten yüzde otuz atak power veriyor. Yani bir nevi nerf'ü kapatmış oluyorsunuz. Anlık burstlerde, süreklilik değil bakın. Burst derken en azından nerf'ü bir şekilde kısmış oluyorsunuz. Bu size küçük bir trick olsun. Bunu gezerken e, forumlarda ve Reddit sayfasında e, gezerken gördüm. E, buralara bakabilirsiniz. E, çok güzel e, bilgilendirici şeyler paylaşabiliyorlar, bulabiliyorlar daha doğrusu. Ben de bunu görünce bir Berserker oyuncusu olarak sizle bunu paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Küçük bir trick Berz, e, Valtan geldiğinde kullanabilirsiniz. E, Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, her gün Twitch'te yayın açmaya özen gösteriyorum artık. Ee, çok fazla izleyicimiz artmaya başladı. Hani insanlar gelip sürekli soru soruyor. Ben chat'e nasıl yetişeceğim diye artık sıkıntı çekiyorum ama elimden geldiğince bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.